Ya yürü git ya. Nasıl kapatmak?
Gökhan abi.
Player alır. Hadi oğlum. Hadi işte.
Ay!
Oy!
Ay çok iyiydi lan.
Küçükken çok oynardım işgali ya. O bir tane şey vardı ya böyle değişik bir tesis gibi böyle. Adı aklıma gelmedi.
Üst kod.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Yo yo.
Allah görsem bilirim ya.
Kurt merkezi değil ya. Nükleer santral gibi bir şey. Nükleer santral mi?
Ha, bilim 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 bilim.
Abi Gökhan abi.
Ya salın işte ama yapamadım orada. Hani bir salın da gideyim ya.
Nazım o yakalanmıştı zaten.
Ah be kaçamam. Şöyle çok iyi olurdu.
Hadi helal da telafi et bak, benim iki tane bıçağımı kaçırdın.
Olarak gözüküyor çünkü.
Öldürme çay alıp geliyorum.
Abi.
Lan öldürme çay alıp geliyorum.
Görev tamamlanamadı.
La öldüm ben öldüm.
Öldü.
Kaybettik.
Gördüğümü vurdum. Ben de lag oldu işte.
Şu an base'e koşan toptur. Aa, hiç güven vermedi ama.
Ne yapıyor ya bu asıl?
Mavi takım ilk kaybı.
Onu mu bıçak sallayan?
Ben.
Fakiri.
Ya ölmedi amına koyayım.
Helal lan player.
Kaç tane var?
Helal lan player.
Görev
yüz yirmi
Kaç tane var?
tamamlanamadı.
dokuz. Böyle bir bıçak gelişi vardı ki.
Size challenge yaptırayım mı?
Ben neon mu kullansam ya?
Ananı avradını.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Atmam bitmiş.
Oh my god.
Ne?
Vallahi atma bitmiş. O G karakteri var.
Bir adı ne? Ne şu var.
Bu, bu Slayer King. Atsana onu.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Adam O G'yi bırak. Viper da var.
Bomba yerleştirildi.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Oğlum her yerden daldılar.
Büyük.
Kaç kişi kaldı ya?
Son yirmi beş saniye.
Düştüm ben. Aa tek ben mi kaldım? Ha Gökhan abi arkadan almışlar.
Odada sanki üçünüz kaldınız, farkında mısınız?
Bomba imha edildi.
Oh ya, hepsi kaplan, hepsi makro amına.
Görev tamamlanamadı.
Yalan, bende makro yok.
Kaybettik.
Bezleri
<laughs> Deyip koşması.
Öper kim?
Ya Viper'ın atıldı işte amına koyayım. Hiç mi görmüyorsun ha?
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
De.
Lan! Abi hiç mi acımanız yok ya?
Lan arkaya.
Hata yapan adama niye hiç acımıyorsunuz ya?
Abi bunun için atasözü bile var ya.
Kitapta yazıyor, kitapta.
Ne?
Acıma içime.
<laughs> Acıma yetime.
Acı...
<laughs>
<laughs>
Gökhan abi.
Tam mavi takım ilk kaybını verdi.
Lan diğeri nerede ya?
Büyük kurt.
Lan mı ya?
Geldi.
Son bir dakika.
Düz.
Player alır. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Tam kafadan.
Helal be.
Şuna.
Ay!
Oy!
Ay! Çok iyiydi lan.
Kral öldü. Yaşasın yeni kazandı.
Klip var.
Kimin yağları eridi. Vermiyor kafa.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Burada burada burada. Bu nasıl oynadı lan öyle?
Kırmızı takımda ölen yok.
Yemedim ya.
Kral, kral benim.
Geldi.
Çaldırdık ya.
Kaç kere?
Geldi geldi geldi. Oy.
Savaş kurdu.
Quick attım lan snipe'le. Bir tane daha var.
Bir dakika.
Oo, oğlum açıldık Ahmet değişince.
Görev tamam. Kazandık.
Ha ben.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Nasıl yapıyorduk lan? Neyse şimdi lan lan takıl lan takıl. Çıkma oğlum çıkma, vazgeçtim. Aa çıkıyordum lan yanlışlıkla.
Henüz ölen yok.
Lan oğlum.
Mavi takım ilk kaybını. Büyük kurt.
Vur bombayı.
İkili. Son bir dakika.
Ya. Ah be. Lan vur artık. Nazım vur.
Abi Red'den öldü ya. Red öldü amına.
Helal. Ona bir tane zebra atmışım Nazım.
Ya bizim adam. Ha.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Bizim takım birbirine girmeye başladı. Kaos çık kaybetmeye başlayınca.
Şahin atsana, Şahin iki. Ya vuramadım, çok kötü. Geldi.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kaçtı. Gelme gelme. Gelme git lan git lan git. Ya yanlış yere gitti ya. Red'i atladı manyak herif.
Tam kafadan.
Ya yürü git ya. Nasıl kapatmak?
Büyük kurt.
Gökhan abi Gökhan abi ben.
Tamam devam et.
İkili combo.
Helal. Öldürtme beni.
Ah lan çizeceğim diyor.
Az az canı az. Var.
Yana kaçtı abi
Üçlü combo.
Kanka riske
ben
Görev tamam.
atamazdım ki, riske atamazdım.
doksan.
Kazandık.
doksan. Bir tek mızrağı ölür mü? Sağ klik.
Ölür. yüz seksen vuruyor oğlum mızrak.
Oha.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
İki kilim var ya. Şaka gibi ya.
Böyle alalım artık ya. Ya arkayı çok boş bırakıyorlar. Arkayı redleyeceğim diye bakamıyorum ki.
Sağdan gelenler var, onun için şey yaptım ben de.
Yok yok sana demiyorum oğlum ya. Ben genel olarak takıma sistem ediyorum.
Kırmızı takım ilk kaybını.
Büyük kurt.
Ya abi.
Görev tamamlanamadı.
Çok güzel bastık bu arada.
Kaybet.
Evet.
Baktım Legacy birine daldı, ben de arkaya daldım hemen.
Ay.
Ah, çayımdan keyif yudum aldım. <laughs> Ya, ya nasıl bir isim ya?
G ya.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Yeni nickimi buldum ya.
<laughs> G B S R.
G B S R sıfır altı.
Abi nerede ne oluyor lan?
Sen Ankaralı mısın lan?
Mavi takım ilk kaybı.
Oğlum nasıl atladım oraya ya? Hiç ummadım vallahi kimse yoktur diye.
Oğlum nasıl, buna nasıl H S atamadım ya?
Adam o kadar şuursuz tarıyor ki. Al artık.
Hadi adam alırsın.
Aha. Lan.
Toslayarak öldürdü.
Nasıl öldü?
Görev tamamlanamadı.
Kafayla öldürdü ama.
Kafa attı, kafa attı, tosladı.
Kaybet.
Vay amına koyayım. Aramam lazım.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Ben çıkar.
<laughs> Biz mizi tutuyorduk. Sen buraya nereden geldin aslında? Sen buralara nereden?
Lan kafa gitti ya.
Kırmızı takımda ölen yok. Sinsi atak. Büyük kurt.
Nazım oyalanma gel. Gel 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 gel.
Geldim.
Oturdu gel.
Geldim, arkandayım.
Atladı o.
Son bir dakika.
Gir B ikiye girebiliyorsan.
<laughs> Giremiyorum. Aa tuttu. Red, red tuttu, red tuttu.
Adam bizi red dedi. Ya gidemiyorum ki.
Abi bu nasıl red ya? Hah.
Tamam oturttum ben onu.
Ben girdim içeri. Direkt girdim.
O G bıçağı atıyor lan.
Savaş kurdu.
Logoyu atsanıza. Ya da atmayın, size kalmış.
Oğlum içeri.
O G bıçağı attı.
Hoppa!
Helal helal.
Görev tamam. Kazandı.
Sen bakayım. Bu kişi zaten oylama başlattınız.
Bende de yok ki atma.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Bu kişi için zaten başlattınız diyorsun. Şey mi?
Tamam. Tamam.
Sayıya mı donmuş yoksa?
Yatmadım mı atmadım mı o tarz bir şey.
Tuttu.
Gir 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 gir.
Yine bıçak yiyorduk.
Arkaya dön arkaya dön arkaya dön arkaya dön arkaya dön. Arkaya dön girme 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 arkaya dön.
Son bir dakika.
Oha lan.
Karşılaşma başlıyor. Sinsi atak. Büyük
Oğlum Master dört lan.
Kaç kaldı?
Kral öldü.
Bir kişi var.
Yaşasın yeni kral benim.
Arkam. Ha, arka arka arka.
Kesin kesin kesin.
Lan oğlum sal işte sal işte ya.
Ya abi ya.
Görev tamam.
Bizde yok mu lan silah?
Kazan.
Gel lan buraya.
Ben bile bıçak çektim ya.
Ben de çektim de hiç salmadı.
<laughs> Ben bile.
<laughs> Ben ilk başta çok iyi taradım. Sonradan aklıma geldi, ben bıçağı çektim.
Ne oluyor lan? Herkesin canı yüz milyon milyon oldu bende.
Yo. Aa hile açtı.
Hile girmiştir.
<laughs> Gökhan abi hile açtı.
Oğlum bende öyle gözüktü lan bir an.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Ben de normal.
Abi gel B ikiden gidelim ya.
Geldi. Ah tam döndüm.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Lan Mete iyi aldın kaçtın ha, helal.
Ya gerizekalı Legend tutuyor ya.
Mavi takımda ölen yok.
Çok kötü slotta yakalandım.
O kötü slotta yakalanmak çok sıkıntı oldu.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm.
Ya adam yere E
İkili
Lan vur
T S R
combo.
işte ya.
sıkıyor ya.
Of.
Adam yere E T S R sıkıyor ya.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Şuraya falan yasak mı yazmış?
Abi o nasıl tara bakalım.
Oha. Giderken de kıçına vurdum bir tane.
Bomba yerleştirildi.
Ben hareket edeyim.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kaçamadım lan. İçeride miydiniz amına koyayım?
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Nazım geri çık.
Son yirmi beş saniye.
Atlayacak sana bir tanesi şimdi. Helal oğlum.
Çok kötü oynadı.
Helal lan sana.
Hoppa.
Helal lan sana.
Görev kazandık.
<laughs> Biz bu hesabı boş.